Dur. Dur bekle, bekle, bekle.
Abi ben sizi çekiyorum. Mayacık, Mayacık. Oy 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 gel.
Maya, Maya bekle, bekle anneciğim, bekle.
Baba da bak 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 baba bizi çekiyor.
Bekle.
Gel gel. Gel. Abicim beraber üfürün. Ben alayım. Peki. Heh. Mayacığım şimdi üfüreceksin.
Turan amcası kızıma sürpriz yapmış.
Heh. Evet. Hadi bakalım. Bir söndürelim. İyi ki doğdun Maya.
Maya.
İyi ki doğdun Maya.
Hadi üfle gel. Yaklaşalım. Heh.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hadi üfle üfle. Üfleyelim beraber. Aha üfle üfle.
Hadi beraber üfürün anneyle. Hadi üfürün üfürün. Aferin, aferin.
Aa evet alkış alkış Maya'ya.
Alkış Maya'ya.
Mutlu yıllar.
Evet abicim şimdi ben çekeyim. Siz bu tarafa gelin. Ben devam edeyim.
Heh.
Gel.
Gel gel bebeğim.
Hı. Hadi geç geç.
Tabii.
Geç. Sen bir geç. Heh.
Tamam bir daha mı? Tamam bir daha son bir kez daha.
Tamam. Mayacık bir kez daha yapacakmış. Abi Maya'nın yanına geçsen. Ha.
Kızımın doğum günü.
Evet.
Heh.
Evet. Maya ile babası şimdi söndürecekmiş.
Hadi bir kere daha.
Hadi bakalım.
Kızıma.
Evet. Hadi
Heh, hadi
Turan
bakalım bir
bakalım.
amcası.
söndürelim.
Üfle hadi.
Evet üfleyelim.
Aferin.
Aferin.
Maya üfledi.
Alkış Maya'ya. Alkış Maya'ya.
Evet heh, bitti bu.
İyi ki doğdun.
Bitti.
24 Ocak 2021 Maya'nın ikinci yaş günü.
Evet.
Vereceğim, vereceğim
Evet.
Ee, kutlu olsun.
ben. Tamam. Heh.
Ee, aa Maya'nın hediyesi de var abi. Çek yattı onu da getirelim. Hadi hadi ben çekiyorum.
Aa.
Teşekkür ederiz.
Ee, kameramanı meşgul etmeyin hemen.
Niye niye zahmet ediyorsun Turan amcası ya?
Çek yat. O, sen hemen çek yattan bir getir bakayım neymiş?
Hmm.
Vereceğim, vereceğim.
Heh.
Bak vereceğim.
Bak Mayacığım hediye geldi sana Maya. Dur bakalım Mayacığımın hediyesine bir bakalım.
Bak Turan amcan hediye almıştı. Heh.
Ee, ben vereyim Aydan Hanım şurada.
Peçete.
Aa bak Turan amcan ne almış kızım sana?
Bak bakalım. Leyla teyzesi aldı. Leyla teyzesine sipariş verdik.
Aa. İki tane mi?
Açalım. Bilmiyorum Leyla aldığı için ben bilmiyorum. Açalım ikisini de.
Abo.
Açalım açalım açalım. Maya elini vurma oldu mu tatlım pastaya bir daha? Bak hediyene bak hediyene. Maya arkanda.
Bak bekle, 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 bekle.
Maya Maya
Maya, Maya bakar mısın?
Bak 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 arkanda
Bak.
bak bak.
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 Bak bakayım hediye neymiş? Leyla teyze ne almış sana? Bakalım.
Teşekkür ederiz Leyla teyzesine.
Wow, pijama almış Leyla teyzesi.
Aa uyku, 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 uyku.
Güle güle giysin. Uyku ha.
Aa, çok güzel.
Uyku tulumu almış.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, güle güle giysin Mayacık. Maya diğeri neymiş? Bak bakalım Maya.
Maya bak, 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 Maya bak.
Wow, bak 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 bak.
Aa Maya bak bak
Maya.
Maya'nın hediyesine bak.
ne gelmiş şu.
Ne kadar tatlı.
Aa, kocaman.
Ne kadar güzel bir bibi almış.
Kocaman bir bebek.
Kocaman.
Ay Leyla teyzesine teşekkür edeceğiz.
Evet, Leyla teyzesi bak ne almış.
Çok güzel. Dikkatini
He?
Çok tatlı.
çekiyorum.
Ne kadar güzel bir bebek almış.
Bakışa bak.
Maya da tatlı.
Suratını çek Maya'nın.
Atarız. Olur olur olur. Suratını da çekelim.
Güzel mi bebeğim?
Oy çok güzel değil mi Maya? Oy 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 ne güzel bak bak bak.
Bakışa bak.
Bak ne kadar tatlı.
Ya Leyla teyzen almış, Turan amcan almış.
Evet. Evet.
Ne güzel.
Tamam abi kapatıyorum artık.
Tamam.